Şimdi bakın gençler, bu tarz soruları çözerken öncelikli olarak soruyu dikkatlice okumanız gerekiyor. Tamam. Şimdi bize bir küme varmış. Küme vermiş. Diyor ki kümesinin elemanları ile rakamları farklı. Bakın burada altını çizmemiz gereken şey şu. Rakamları farklı olacak. Biz azaltarak gideceğiz. üç basamaklı demiş. Hemen üç çizgimi atıyorum. Ee, rakamlarından biri dört olan demiş. Rakamlarından biri dört olan demiş. Ee, biri dört olacak. Ama hangisinin dört olacağına dair e, bir şeyimiz yok. E, yani nasıl söyleyeyim? Yüzler basamağı da dört olabilir. E, diğer basamaklar da dört olabilir. Burada sıfırdan kaynaklı olarak, bu arada az önce arkadaşınızın dediği doğru. Sıfırın başa gelmesi garanti, gelmemesi garanti durumu var. Ayrı durumlarda incelememiz faydalı olabilir. Ee, bir dördün başta olması durumunu baz alalım. Bir de başta değil, ortada ve sonda olması durumunu baz alalım. Tamam. İki ayrı durumda yine işlemem gerekecek. Dördün başta olması durumu. Hani bir tanesi dört olacak dedik ya. Dördün başta olması durumu. Bir durumu koyduk buraya. Şimdi onlar basamağına dördü başa koyduk. Dört artık gitti. Onlar basamağına kaç tane rakam yazabilirim ben?
Beş,
sıfır, bir, üç, yedi ve sekiz yazabilirim. beş. Rakamları farklı dediği için birler basamağına kaç tane yazabilirim?
dört,
dört tane demiş. Aa, pardon. Tek, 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 tek demiş.
İçin üç ol.
Şey yapacağız. Teklik şartını da sağlatıp ondan sonra buraya yazmamız lazım. Tamam. Bütün, bir kere bütün şartları yerleştiriyoruz. Tek demiş. Tek olabilmesi için sonra benim biri, üçü ve yediyi yazabilmem
Dört sona gelemez.
Yedi.
gerekir değil mi? biri, üçü ve yediyi. Yani bir, üç ve yediyi yazmam gerekir. Yani kaç durum var? üç durum var. Bunlardan birini de sona yazdık diyelim. Mesela yediyi de sona yazdık diyelim. O zaman ortaya ben kaç tane yazabilirim?
Dört.
dört tane yazabilirim. Yani dördün başta olduğu dört kere üç, on iki tane sayı yazabiliyormuşum ben.
On
Tamam. Şimdi dördün ortada olduğunu baz alacağım.
Evet.
Tamam. Zaten sona yazamıyoruz tek dediği için. Ortaya koyduk. Yine sona bir, üç ve yediyi yazabilirim. Başka yok. üç durum var. Atıyorum yine yediyi sona yazdık diyelim. Bu sefer başa ben kaç tane yazabilirim? dördü buraya, yediyi sona yazdık diyelim. Başa kaç tane yazabilirim?
sıfır yazabilir miyim? bir, üç, sekiz.
Hayır.
Üç.
Bakın sadece biri, üçü ve sekizi yazabiliriz ki üç durum vardır. Yani böyle de dokuz tane sayı yazabiliyormuşuz. Toplarsınız şöyle on iki, dokuz daha toplam yirmi bir tane
Yirmi bir.
yirmi bir.
rakamlarından biri dört olan tek doğal sayı yazabilirim diyor. Rakamları farklı tek doğal sayı yazabilirim. Bu soru anlaşıldı mı?
Evet.
Evet.
Tamam o zaman. Şimdi hemen geçiyorum bir sonraki sorumuza. Şimdi bakın e, eleman çok güzel bir soru sormuş. Bunun bir benzeri bu sene miydi, geçen sene miydi? T Y T'de soruldu. T Y T'de. Yani siz de T Y T'yi hazırlıyoruz. Amacımız sizi sınavda başarılı olup üniversiteye hayal ettiğiniz yerlere göndermek. Bu tarz soruları o yüzden yapabilmeniz önem arz ediyor gençler. Hadi bakalım, mesela şöyle bir sorumuz var. Ne yaparsın? Küçük kareden oluşan birinci sekme her satır ve sütunda bir ve yalnız bir tane karalanacak diyor. Şekil ikideki bir desenler. Yani bir satırda bir tane, sütunda bir tane karalayabilirsin. Burada e, diyorum ya size sorunun soruş tarzını çok değiştirecekler. Ama yapılacak işlem hep aynı şey. Hep aynı şey. İster satırı baz alalım, ister sütunu. Size kalmış bir şey. Mesela satırları baz alalım. Bak, satırları baz alalım. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır. Tablet söyledim gelecek. Bir dahakine böyle kötü yazma. Şimdi birinci satırı baz alalım. Bakın burada kaç tane karalama ihtimali var? Kaç durum var?
Bir.
Burayı karalayabilir. Burayı karalayabilir. Burayı karalayabilir.
Ha, üç.
Üç
O zaman üç.
Üç.
durum var. Heh, üç durum var. Tamam. Atıyorum şurayı karaladım. Gelelim ikinci satıra. Kaç tanesini karalayabilir? Kaç durum var?
Üç.
İki.
İki. Burayı ve burayı karalayabilir. Burayı karalayamaz. Çünkü bir sütunda bir tane olacak dedik ya.
Evet.
İki. Diyelim ki buralayı karaladı. Son satırda
O zaman orada bir kalıyor.
Bir kalıyor.
anladınız mı olayı? Kaç
Anladım.
Evet.
tane farklı karalama yapabiliyormuş?
Evet.
Altı.
Altı. Nasıl soru?
İyi.
Kolaymış.
Kolaymış.
Yedi. Evet. Şöyle yani sıralama sorularımız var. Ee, kuyruk soruları da diye geçer bunlar. Atıyorum işte bir ekmek kuyruğunda ee, atıyorum işte birisi baştan şu sondan buyuncu sıradaysa sırada kaç kişi vardır gibisinden sorular da var.
Onlardan birisi. Yani hiç bilmiyorum markette kuyruğu geçtiniz mi kasaya falan. Hiç böyle geçmişken bu tarz bir işlemle bir düşünme ihtiyacı duydunuz mu bilmiyorum ama bu tarz sorular mevcut. Ee, gözünüzde canlandırarak şöyle bir dakika bir kendiniz bakın. Sonra beraber çözelim. Hadi bakalım. Nasıl çözüldüğünü anlamaya çalışın. Bak şimdi. A kümesi beşe kadar rakamlardan oluşuyor. Rakamları birbirinden farklı ve beş basamaklı doğal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. En küçük sayımız o zaman en küçükten başlayan on iki bin üç yüz kırk beştir değil mi?
Bir.
on iki bin üç yüz kırk beştir. Bundan sonra gelecek olan sayı da daha hani bunun bir büyüğü on iki bin üç yüz elli dörttür. Yani son ikisini yer değiştirdiğim zaman elde edeceğim sayıdır. Tamam. Bu şekilde yer değiştire yer değiştire sonra üçü bir kaydıracağım. Öyle öyle küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Ama gördüğünüz üzere yani ben böyle on iki bin işte dört yüz elli üç, on iki bin dört yüz otuz beş falan diye böyle tek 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 yazıp da sonra bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye yetmiş üçe kadar sayacak halim yok. Bu iş bayağı bir vakit alır. O yüzden şu bir ile başlayanları ben bir sıralayayım. Kaç tane bir ile başlayan var diyeceğiz. Tamam. Ondan sonra gerekirse iki ile başlayanlara, gerekirse üç ile başlayanlara gideceğiz. yetmişlere çıktığımız zaman, bu sayıya yaklaştığımız zaman kalanları bu şekilde sıralayacağız. Mantık anlaşıldı mı? Şimdi bir ile başlayanları bir sıralayalım. bir ile başlayanları bir sıralayalım. biri yazdık. Ben buraya dört tane rakamın hepsini yazabilirim. Buraya rakamları farklı dediğim üçünü, buraya ikisini, buraya da birini yazabilirim. Yani dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden kaç tane on binli sayı varmış?
Yirmi dört.
yirmi dört tane.
Yirmi dört.
Yani ben bir ile olanları yazsaydım yirmi dört sayıyı boşuna yazmış olacaktım. Tamam. yirmi dört tane sayı var. Ee, pardon, pardon. Özür dilerim. Ee, yetmiş üçüncü sayı. Evet. Boşuna yazmış olacaktık. Bize çünkü yetmiş üçüncü sayıyı soruyor. Rakamını sormuyormuş. Oraya bir dikkat edelim. yirmi dört tane bir ile başlayan var. Demek ki bu bizim işimize gelmiyor. E o zaman yirmi dört tane de iki ile başlayan olur değil mi? iki ile başlayan da yine yirmi dört tane olur değil mi? üç ile başlayan da yirmi dört tane olur.
Amacım ne? Şu sayıya yetmiş üçüncü sayıya yaklaşmak. Bak şimdi. yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz. yirmi dört daha ne yapar?
Yetmiş iki.
Heh. Bakın olay ne kadar basit. yetmiş ikinci sayı, yetmiş ikinci sayı üç ile başlayan, üç ile başlayan bir arkadaşınızın ee, ses geliyor, onu sessiz alalım. yetmiş ikinci sayı üç ile başlayan en büyük sayı. Yani artık yetmiş ikide üçler bitti. O zaman yetmiş üçüncü ne olacak? dört ile başlayan olacak. dört ile başlayan en küçük sayı olacak. dört, bir, iki, üç, beş diye küçükten sıralarsam alın size yetmiş üçüncü sayımız. Mantık anlaşıldı mı? Anlayabildiniz mi olayı? Tek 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 sayıları yazmadık. bir ile başlayan yirmi dört tane var. iki ile başlayan yirmi dört tane var. üç ile başlayan yirmi dört tane var. Zaten üçlülerin tamamını da bittikten sonra hepsini yazınca yetmiş iki tane sayı yazmış olduk. Bize yetmiş üçüncü soruluyormuş. E, basit sormuşlar. yetmiş beşi de falan da sorabilirdi. O zaman dörtlülerden bir iki tanesini sıralamamız gerekirdi. Hemen dörtlü en küçük sayıyı biz de yazıverdik. dört ile başlattık. En küçüğü ne olur? Küçükten büyüğü sıralarsın kalan sayıları. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Gelelim şuna. Bak üç ile başlayan şu sayı baştan kaçıncıdır diyor. Aynı mantık bak. iki ile başlayanlar nerede bitiyor? Bak iki ile başlayanlar yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz tane sayıdan sonra biz üç ile başlayanlara geçiyoruz.
Yirmi dört.
kırk sekizden sonra ne yapıyoruz? Sonra üç ile başlayanlara geçiyoruz. Tamam? üç ile başlayanlara geçiyoruz. Şimdi mesela kırk dokuzuncuyu yazalım o zaman. kırk dokuzuncu üç ile başlayacak. Küçükten başlayacak. bir, iki, üç olmaz. dört, beş. Anında o sayıymış zaten. kırk dokuzuncu sayı. ellinciyi sorsaydı atıyorum. O zaman ne yapacaktık? üç ile başlatacaktık. üç, bir, iki. Ondan sonra dördü yazamayız. dördü bir öncekinde yazdık. beş, dört derdik. Mesela bunu sorsaydı ellinci derdik. Tamam. Şimdi artık biraz hızlanalım. Aynı tarz sorular çözmek bize çok bir şey kazandırmayacak. Ee, bununla alakalı yine takıldığınız ödevlerde sorular olursa e, aynı mantık bakın. En az bir basamağı veya bunu çözebiliriz aslında. En az bir basamağı tek sayı olan. Evet, şu soruyu da çözelim. Öyle geçelim bari bu konuyu. Yani toplama çarpım yolunu da saymadan artık başka şeylere geçelim.
Haydi bakalım gençler. Burada tersten mantık yürüteceğiz. üç basamaklı en az bir basamağı tek sayı olan kaç farklı doğal sayı yazılabilir demiş. Bak, en az bir basamağı, bir basamağı, bak üç basamaklı bir sayıdan bahsediyoruz. Mesela yüz desem bu bile bu şarta uyuyor. Neden? Şu ikisi çift olsa bile bir tanesi tek. Tamam. Veya iki yüz yirmi üç desem bu bile oluyor. Niye? Bir tanesi tek. Bir tanesi tek olsa yetiyor. Şimdi tutup da biz yüzden dokuz yüz doksan dokuza kadar yazıp bunların içerisinde bir tanesi, iki tanesi, üç tanesi tek olan kaç tane sayı var diye saymak, e, böyle bir imkan var mı yani? Var da yani bir gününüzü falan alır.
Yani.
O yüzden ne yapacağız? Tersten düşüneceğiz. Kaç tane üç basamaklı sayı var? Hepsini bir bulalım. Tamam, hepsini bir bulalım. E, yüzden başlıyor. yüzden başlıyor. Pardon, bir tane sıfır fazla attım. Kaça kadar gidiyor? üç basamaklı sayılar dokuz yüz doksan dokuza kadar gidiyor. Ee, kaç tane sayı var burada? Kaç tane? Terim sayısı formülünü hatırlıyor musunuz? Terim sayısı eşittir son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülüyle sayabilirsiniz. Son terimim dokuz yüz doksan dokuz eksi ilk terim yüz. Artış birer birer gidiyor. Artı bir. Yani sekiz yüz doksan dokuz artı bir daha toplam dokuz yüz tane dokuz yüz tane üç basamaklı sayı var. Bunların kaç tanesinde en az bir tanesi tektir? En az bir tanesi tek olacağına biz çift olanları bulsak, tamamından çıkarsak geriye tek olanlar kalmaz mı?
Evet.
O yüzden içinde hiç tek olmayan tamamı çift olanları bulacağım. Tamam, tersten gideceğim. Çünkü tamamı çift olanları çıkardım mı ya bir basamağında ya iki basamağında ya da zaten üç basamağında tek olanlar kalır. Mantık anlaşıldı mı? Şimdi o zaman çift olanları bir bulalım. Kaç tane çift sayı var? Şimdi iki, dört, altı, sekiz ve sıfır. Bunları yazabilirim. Tamam. Bunları yazarsam o zaman çift şartını sağlıyorum. Tamam. Yine o yüzden ne yapacağım? İki durumda inceleyeceğim. Sonu sıfırla bitenler, sonu iki, dört, altı, sekiz ile bitenler. dört durum var. Sonra sıfırla bitenlere gelelim. Sıfırı sona zaten ee, koyduk.
İki durumda incelememe gerek var mı ya? Yani rakamları farklı dememiş ya. Tekrar tekrar yazabilirim ben bunları, değil mi? O yüzden iki duruma hiç gerek yok. Hiç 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 gerek yok. Tek durumda inceleyebiliriz. Hemen yazalım. Ben başa iki, dört, altı, sekizi yazabilirim. Yazdım. Ortaya iki, dört, altı, sekiz ve sıfırı yazabilirim. Değil mi?
Evet.
Sonra yine iki, dört, altı, sekiz ve sıfırı yine yazabilirim. Şöyle baktığım zaman yüz tane sayı olmuş oluyor değil mi? beş kere beş yirmi beş çarpı dört yüz yapıyor. yüz tane çift oluyor. Çift rakam şey hmm, basamakları çift. Basamakları çift. Tamam. yüz tane. E, dokuz yüz taneden yüz taneyi çıkarırsam kaç tane? sekiz yüz tanesinde ne diyoruz?
Sekiz.
En az bir basamağı tektir diyoruz. Olay anlaşıldı mı?
Evet.
Var mıdır sorusu olan? Notunuzu alın geçelim.